Ondan sonra ayetin mealine devam edersek, sonra arş üzerine hükümran oldu diye Elmalı Hoca çok güzel bir şekilde çevirmiş. Arş üzerine hükümran oldu. Burada geçen ifade ala arşihi, yani arşın üzerine, ala kelimesi bir şey bir şeyin üstüne demek veya yani üzerine diye çevrilmiş. Üzerine biraz yani Türkçe'de farklı anlamları olan bir kelime. Bir şey bir şeyin üstünde olduğu zaman işte ala olur. Ama Allah Teala'nın arşın üzerine, yani fiziksel olarak, mekan olarak arşın üzerine yükselmiş olması mümkün bir şey mi? Yani mümkün olabilir mi? Cevabı hayır, olamaz. Yani arşın üzerine hükümran oldu demek Allah'ın işte arş vardır. Arş biliyorsunuz yani yedi gök vardır. Ondan sonra işte Sidretül Münteha, ondan sonra vesaire. Yani sonunda da arş vardır ve Allah'ın işte o arşın da üzerine yükselmiş olması gibi bir şeyi insanın düşünmesi yanlıştır ve çok büyük hatadır ve insanı çok yanlış yerlere götürür. İmam Razi bu ifadenin geçtiği Allah Teala'nın arşın üzerine yükselmiş veya hükümran olmuş olması ifadesini Kur'an-ı Kerim'de 7 yerde geçer. Hepsi çok önemli yerlerde geçiyor ve hepsini İmam Razi diyor ki tefsirde uzun uzun anlattık diyor. Uzun uzun açıkladık. İnşallah yeri geldiği zaman hepsini okuyacağız. Ama konunun birinci başlığı AllahMekandanMünezzehtir. Zaten ehl-i sünne olarak bizim en baştan kabul ettiğimiz en büyük gerçek budur. Allah'ın bir şeyin üzerine, bir şeyin üstüne, bir şeyin yanına gitmiş olması veya yükselmiş olması gibi bir şey bizim için söz konusu değil, olamaz. Ondan sonra ikinci bir şey nedir? İmam Razi diyor ki dünya küre şeklindedir. Şimdi Allah'ın gökte olduğunu veya gökte bir yerde olduğunu söyleyen bir insan şöyle düşünsün diyor. Belki senin için gök olan şey, senin için yukarısı olan şey, dünyanın öbür tarafında olan bir adam için yani onun ayağının altında kalan bir yer olur. Çünkü yer küre. O yüzden Allah arşın üzerine yükseldi dediğin, yani eğer mekan olarak düşünürsek bunu, eğer Allah Teala bir yere yükseldi diye düşünürsek, senin için yükselmiş olan işte öbürsü için sağa doğru gitmiş olur. Öbürsü için de işte aşağı doğru gitmiş olur. O yüzden Allah'ın mekan olarak bir yere yükselmiş olmasını söylemek ve düşünmek mantık ile bağdaşmıyor. Ondan sonra İhlâsSuresinin 1. ayeti Kul huvallahu ehad. O ayetin gereği Allah Teala'nın herhangi bir mesela arş diyelim. Çünkü arş da yani sonsuz bir şey değildir. Çok büyük, çok muazzam olmuş olabilir ama hiçbir şey sonsuz değildir. Arş da sonsuz değildir. Demek ki bir sonu vardır. Allah Teala'nın sonu olan bir şeyin üstüne, üzerine işte sığmış olması Allah Teala'nın daha aşağı bir sonunun, bir sınırının olmasını gerektirir. Böyle bir şey de mantıklı değildir. O yüzden mümkün değil. Ondan sonra Hakka suresinin 17. ayetinde meleklerin arşı taşıdığını okuyoruz. Eğer melekler arşı taşıyorsa veya arş meleklerin omuzundaysa, Allah Teala da arşın üzerindeyse bu da bir sınırlandırma olması lazım ki yani böyle bir şey mümkün olsun. Allah Teala için böyle bir şey düşünemeyiz kesinlikle.
Bunu da söylüyor İmam Razi. Ondan sonra şöyle bir örnek getiriyor. Allah'ın arşın üstünde olduğunu söyleyenle bunun aksini iddia eden insan diyor ki sanki MusaVeFiravun'un tartışması gibi bir tartışma yapıyorlar. Nasıl? Şöyledir. Diyor ki Hazreti Musa Allah'ı anlatırken Firavun'la karşılaşmalarında her seferinde Allah'tan yaratıcı diye bahseder. Yani Allah'ı anlatırken yaratıcı olduğunu anlatır. Peki Firavun'un bundan anladığı nedir? Gafir suresinde olması lazım. Firavun'un bundan anladığı gökte bir yerde Allah vardır. Hatta o kadar ki kule yaptırıp işte göğe tırmanacağım, orada Allah'ı bulacağım diye böyle bir saçmalığın içine düşmüş. Yani Allah'ın bir yerde olduğu, işte gökte bir yerde, işte arşın üzerinde veya herhangi bir yerde olduğunu iddia eden Firavun kadar bir aptal yerine düşmüş olur. Ama bunun aksini ve işte Allah'ın yaratıcı olduğunu ve mekandan münezzeh olduğunu iddia eden de sanki Hazreti Musa bu konunun içinde Hazreti Musa yolundan gitmiş birisi olur diyor. Ondan sonra yani arşın üzerinde oturma veya karar kılma bir cihet ve mekanı işgal etme gerektirir. Bu da söz konusu olamaz Allah Teala için. Zaten Allah'ın insana şah damarından daha yakın olduğunu biliyoruz. Eğer arşın üzerindeyse o zaman böyle bir şey de mümkün olmazdı. Ondan sonra sema denen şey zaten bir şeyin üstü demek. Yani mantıklı olarak düşünürsek, çünkü bu işlerde mantık da çok önemli. Yani tezat teşkil etmemesi lazım iddia ettiğimiz şeyin. Yani sema da bir şeyin üstü demek. Allah semaları yaratmışsa demek ki arşın üstünde ne varsa onu da yaratmış. Ondan sonra eğer Allah kendisi de arşın üstünde ise o zaman kendisini de yaratmış olması gerek. Yani bu da yani mantıksal bir hata olmuş olur. Böyle bir şey de iddia etmek de mümkün değil. O yüzden yani bu da bu iddianın yanlış olduğuna bir delildir. Allah'ın arşın üstüne çıkmış olmasını mümkün olmadığını gösteriyor bütün bu deliller. O zaman bu ayeti nasıl anlamamız lazım? Yani dediğim gibi Elmalı Hoca işin içine tefsiri de katarak ve anlamı doğru ifade etmek için arş üzerine hükümran oldu diye çevirmiş. Ama ayette hükümran olmak kelimesi yok. Ayette istiva etmek kelimesi var. İstiva etmek ne demek? Yani buradan ne anlayacağız o zaman? Birincisi İmam Razi diyor ki en önemlisi bu tür ayetler için Allah'ın eli, Allah'ın gözü, ondan sonra işte Allah'ın tebessüm etmesi gibi ayet ve hadisleri okuduğumuz zaman bunları tabii ki gerçek olarak kabul edip ama ilmini Allah'a havale etmemiz lazım. Çünkü biz kendi ilmimizle bu tür konuları anlayamayız. Âl-i İmrân suresinin 7. ayetinde de mesela şöyle okumuştuk. Muhkem ayetler var, müteşabih ayetler var.
diye anlatılıyor. Sonda da şöyle bir hüküm vardır. Bu işte müteşabih ayetleri kalplerinde kaypaklık olanlar sırf fitne çıkarmak için, bir de kendi keyiflerine göre tevil yapmak için onun müteşabih olanlarının peşine düşerler. Halbuki onun tevilini Allah'tan başka kimse bilemez. Ondan sonra da ilimde uzman olanlar biz buna inandık, hepsi Rabbimizin katındandır derler. Yani bizim söyleyeceğimiz şey de, söyleyebileceğimiz en iyi şey de budur. Biz buna inandık. Ondan sonra tevilini Allah'tan başka kimse bilemez. Olduğu şekilde kabul ediyoruz. Teferruatına da dalmıyoruz. Ya bu İmam Razi'nin tercih ettiği görüştür. İkinci bir görüş vardır bu konuda başka müfessirlerin. O da şudur. Eğer konunun teferruatına dalmış olursak, mesela Gaffal'den anlatılan açıklama şekillerinden bir tanesi de budur. Bu konular, yani bu tür anlatılan konular Allah-u Teala'nın bize, bizim insan olarak anlayabileceğimiz dilden, anlayabileceğimiz şekilde ve anlayabileceğimiz örneklerle kendisini anlatıyor olmasıdır. Yoksa bunun birebir Allah-u Teala için gerçek olduğu ve geçerli olduğu anlamında değildir. Mesela arş denen şey bu kralların büyük kürsüleri oluyor. Ona arş denir Araplarda. Arşa istiva etmek demek de ne demek? Yani kral orada oturup da her şeye sahiptir, her şeyi yönetir, her şey de ona aittir. Bu örnek üzerinden Allah-u Teala'nın arş üzerine istiva etmesi Allah'ın kudretinin ve meişetinin her şeyde bulunması anlamındadır. Bu şekilde anlamamız lazım. İkinci bir açıklamada şudur. Arş üzerine istiva etmek Allah'ın mahlukatı dilediği ve istediği gibi idare etmesi demek. Ki buradaki istiva kelimesini eğer bu anlama alırsak işte bu o zaman hükümran olmak anlamı çıkar buradan. Elmalı Hoca da bu anlamı esas almış ve mealinde arş üzerine hükümran oldu demiş. Evet.